Tamam. Ben sevmem acaba kart nerede diye sordum. Babama söyledim. O dedi ki bana patladı, ben gideceğim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çılgın bir tane trenci olacağız. Yani makinist. Şimdi gidiyoruz. Uygulamamıza. Bu tren oyununu daha çok yabancılar çekiyor ama ben bir Türk olarak bunu çekeceğim. Şimdi sandbox'a gireceğiz. Şunu seçelim. Şunu seçeceğim ben. Zaten. Ki olsun okula gittiğim. Hadi. Şimdi kaza simülasyonları yaşayacağız. Çakın lan. Yolcuları alıp götüreceğiz. Bir yerden bir yere. Haydi bismillah. Hadi bu kadar da zor olamaz. Gidebilirsin. Ha, burada da dizel tren var. Merhaba dizel tren. Ah. Haydi. Canva'yla kapak fotoğrafı yapacağım artık arkadaşlar. Eski kanalımdaki gibi görüntü almayacağım.
Efendim.
Bismillah.
Alo. Alo.
Oğlum artık
Hayır dedim ya.
geliyorum.
Gidiyorum
Geliyorum. Gelmeye başladım artık. Hadi.
Nerede?
Bismillah. Bu nasıl bir tane hızlı? Oğlum ben gelecekteki title guy olacağım.
Efendim. Tamam, param var, param var. Eğer olmazsa param var.
Oğlum neden gidiyorsun? Neyse oğlum. Şikayet edecekler şu adam bu tren bizi almadı diye. Arkadaşlar şarkımı girmeyeceğim. Bu kanalımdaki ilk yaptığımda ilk video sayılmaz. Bundan önceki kanal vardı Turan Edit diye. Hop şuraya gidelim ya. En fazla ne olacak ki? Bir kazayı bekliyoruz aslında. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, kaza yapacağız az.
Markete gidelim gördün mü?
Yok yok abla, ben video çekiyorum. Arkadaşlar ablamla konuşmuştum. Umarım videomu beğenirsiniz. Burada bitmiyor. Arada minik minik konuşmalar demezsiniz diye düşün. Hadi. Ana! Şimdi neden çıktı ki abi, ben anlamadım. Suyla gidiyor. Suyla gidiyor.
Araba bulmuşlar.
Yo hay. Orada bir gar mı gördüm? Ama tamam, görmemişim. Ve arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Bay bay. Gününüzü iyi geçirdiniz. Hadi bay bay.